Oh, çok güzel olmuş. Her yer tertemiz. Hani şey diyorsunuz ya siz. Ne o? Cıncık cıncık he. Cıncık gibi olmuş vallahi. Ellerine sağlık.
Öyle oldu, öyle oldu Cevriye abla. Yarın da kahvaltı sofrası cıncık gibi olsun ha. Malum gece ortadan kayboldun, yarın işler sende.
Kızım Allah aşkına beni işle mi korkutacaksın? Yaparız, ne var? Yalnız sana bir şey diyeceğim Fadik. Hanıma az bir şey hafiften böyle bir tırlatmış olabilir mi?
Ne diyorsun sen be? Ağzından çıkanı kulağın duysun ha.
Kızım benim ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor. Ben gördüğümü söylüyorum. Bu Şermin'le kızı hanım ağanın elini eteğini öpüyorlar biz pişman olduk diye. Hanım ağa hala diyor ki yok efendim bunlar benim kuyumu kazarlar. Efendim bunlar benim arkamdan iş çevirirler. Sen bunlara inanma falan diyor Fadik.
Doğru diyor.
Doğru diyor. Kız nasıl pişman olmuşlar? Ana kız sen görmedin mi?
Ben onların ne hallerini gördüm Cevriye abla, senin aklın almaz. Sen daha dün geldin çiftliğe. Öyle hemen ahkam kesme.
Bak kızım, ben insan sarrafıyımdır. Böyle baktım mı gözünden anlarım insanı. Bunlar pişman olmuşlar belli. Hayır bir kere samimiler. Anladım ben ya, pişmanlar.
Kusura bakma da Cevriye abla, sen insandan hiç anlamıyormuşsun ya. Vallahi bak, daha onlar ne çıyanlık yapar Allah bilir. Hanım ağam doğru söylüyor. Bana bak, öyle bunlara güvenip de konağın sırrını vereyim deme ha. Vallahi kapının dışında bulursun kendini.
Allah Allah. Kız ben niye konağın sırrını vereceğim onlara? Bu da deli mi ne ya?
Vallahi ben uyarmış olayım da Cevriye abla.
Bak hele hareketlere bak ya. Bu da beni bir kovduramadı. Böyle bir kapının önüne koysa rahatlayacak. Tipsiz.
Bugün hastamız nasıl bakalım?
Seni gördü, daha iyi oldu.
Dur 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 kalkma dur dur. Dur. Hı.
Tamam tamam, siz de iyice hasta muamelesi yapıyorsunuz bana.
Hı. E, sen hiç söz dinlemiyorsun ki Fikret.
Tamam, söz veriyorum, uslu duracağım.
Nerede Lütfiye abla? Kaçırdın mı kadını?
Öyle oldu. Yemek yedirmeye çalıştı. Yemekte de pırasa varmış.
Ay sen de ne seversin?
Yemedim tabii. Aman be more, sen de ne nazlı çıktın. Ben sana börek mörek alayım da onu ye, dedi gitti.
E sen o zaman bir şey yemedin mi?
Al işte. Teyzem gitti, Züleyha geldi.
Ee, o zaman tüh. Ben sana vanilyalı sütlaç getirmiştim. Fadik yaptı senin için çok güzel ama yemek yemediysen.
Ne?
Ya Fikret yemek yemedin. Ee,
Versene. Bir tanesini bana versene.
e, söyleme ama Lütfiye ablaya.
Asla. Hadi ne olur bir tanesini ver.
İyi.
Mis gibi koktu ha.
Hadi ye bakalım.
Hmm, bana o kadar güzel bir iyilik yaptın ki. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bu arada yanımda olduğun için teşekkür ederim sana. Yani gözlerim kapalıydı evet ama hep hissediyordum varlığını. Hiç bırakmadın beni.
Ben seni hiç bırakır mıyım? Daha bakalım ne kavgalar edeceğiz.
Hmm. Kavga etmeyelim. Hiç huzursuzluk olmasın aramızda, olur mu?
Ay aman etmeyelim evet.
Ah Fikret'im o kadar şanslısın ki. Ah Züleyha'cığım sen ne zaman geldin?
Az önce geldi. Şimdi senden hemen önce geldi.
Tatlı mı getirdin?
Yo.
Yo. Getirmiş getirmiş. Sütlacın kokusu koridorun ucundan duyuluyor oğlum.
Yo derken getirmiş. Ama ben ne dedim? Yemem dedim. Önce Lütfiyem yemek getirecek, onları yiyeceğim. Ondan sonra tatlı yiyeceğim dedim.
Aferin. Aferin benim güzel oğluma. Bak şimdi güzelce çorbanı içeceksin. Arkadan e, Hilmi Usta'nın böreğinden yiyeceksin. <laughs> Sonra da tatlı.
Tamam yerim tabii tabii. De burada böyle yemek yiye yiye yüz kilo olacağım ben.
Ablacığım sen istersen bugün konağa git. Git rahat rahat evinde yat. Ben kalırım Fikret'le.
Yok canım. Olur mu öyle şey? Ben onu bırakamam.
Hanımlar, hanımlar. İkiniz de gidin dinlenin. Ben gayet iyiyim.
Allah'ım yarabbim. Bak yavrum ben hiç yorulmuyorum. Beni hiç yormuyor ki sarı kafam. Onun için ben güzel güzel kalırım. Sen de güzel güzel evine git.
E git. Bir gece de olsa evinde yat rahat rahat.
Olmaz Züleyha'cığım. Şimdi o buradayken ben gidip rahat uyuyabilir miyim? Uyuyamam. Onun için hadi sen de vakitlice evine git. Bak evde çoluk çocuk seni bekliyor. Hadi kızım. Hadi güzel kızım.
İyi iyi giderim ben.
Züleyha,
Alo.
Ya, saat geç oldu biliyorum. Daha önce aradım ama yoktun.
Hı, evet, Fikret'i ziyarete gittim. Şimdi geldim ben de.
Öyle mi? Nasılmış Fikret peki?
İyi, iyi. Bayağı toparladı.
Bugün seni yeterince göremedim ya, huysuzluğum ondandır.
Hı. E, gitmeseydin.
Tamam tamam. İşleri halledeyim. Eğer uçak bulamazsam koşa koşa gelirim zaten yanına.
Öyle mi?
Evet öyle. Seni seviyorum.
Ben de senin.